Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Fidan ve Stoltenberg Brüksel'de bir araya geldi. Değerli izleyenler, Fidan'la Stoltenberg'in Brüksel'deki NATO karargahında yaptıkları görüşmeden sonra Türkiye, Finlandiya ve İsveç heyetlerinin İsveç'in başvurusu hakkında görüşmeler yapmak üzere bir araya gelmesi bekleniyor. Stoltenberg'in ev sahipliğindeki toplantıya katılacak Türkiye heyetinde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yanı sıra MİT Başkanı İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Büyükelçi Akif Çağatay Kılıç ve Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçi Burak Akçapar yer alıyor. Toplantıda Ankara'da yapılan bir önceki toplantıdan bu yana geçen sürede Finlandiya ile İsveç'in özellikle terörle mücadelenin çeşitli boyutları bağlamında üçlü muhtıra temelinde attıkları adımların gözden geçirilmesi planlanıyor. NATO Madrid zirvesi öncesinde Türkiye, Finlandiya ve İsveç tarafından yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde imzalanan üçlü muhtırayla daimi ortak mekanizma tesis edilmişti. NATO'da yapılan görüşmeler bu mekanizmanın beşinci toplantısı oldu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.